Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber um, bir Brawl Stars videosu çekeceğim. Ama tabii yapamıyorum. Neden? Çünkü çok şey var. Bir de tabletten çekiyorum şu an. Eskiden telefondan çekiyordum. Artık tabletten çekmeye başladım. Yani olmuyor. Um, yer yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada altmış dokuz Saşa Sili Leon var. Benim altmış sekiz taşım var. Gerçekten küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum ya. Tamam. Ne var? Bu mu var? Ecrin'i bir değilim. Benim kuzenim olur kendisi. Yani şöyle izleyelim. Bu map'i hiç sevmiyorum ya. Hiç. O balonu kesecek mi acaba? Evet kesti. Ecrin o içeriden girsene. Orada bir Nita var. Nita onu alabilir. Ee, bu kayıt on dakikalık olacak. Ya maç kim derseniz benim yine denk yeni yani, yani kuzenim sayılır. Yok ya arkadaşlar. Abicim neden geldin? Yürü git ya. Evet, tek oynayacağım. Um, yetmiş iki tane var zaten. Bir kutu birikiyor. İnşallah. İnşallah o bir kutudan bir taş gelir de o Sille onu alırız ya. Ama ben aslında köpek köpek balığı istiyordum. Köpek balığı da güzel bir skin arkadaşlar yani. <laughs> Öldü valla. O bizim şeyden. Donatello. <laughs> Ne yapıyorsun Frank? Şöyle güzel. Golümü attım. Hep o Frank. Frank var ya bir taşıdı. Top kimde? Bana ver, bana bana. Ya. Abicim olmuyor ya. Ama gerçekten çok güzel oynadı bizim Frank. Frank, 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 Frank. Gol at valla. Sıra bizde gol atmak. İyiyiz yani arkadaşlar. Gerek yok. Üçlü toplu gelirlerse aha yendik. Diyorum vallahi gole gidiyorum arkadaşlar. Golümü attım.
Ee, bu Zeki'yi de yirmi yapabiliriz. <sighs> elli oldu. Şimdi gönül ister bir şarkı açmak radyo kulübesinden. Ama işte olmuyor. Şey telif yerim diye. Tara onların hepsini al canım. Cenikusu. Dermiş şuku. İleri ileri ileri. Adamlara pas verdim. Farkındasın değil mi? Deli ya. Gol atabilir. Her an. Tara ultini kullan orada. Beyinsiz Tara. Ha! O ne biçim bir sesti lan? Arkadaşlar bir dakikalık video yarın gelecek. Yüzümü göstereceğim. Birazcık konuşacağım. Yani yüzümü merak ediyorsunuzdur. Ta ta tıkı ta ta. Öleceğim mi ben bunlara? Michelangelo. Ha ha. Ha golümü. I'm dude perfect. I am you dude perfect. You dude. Tutuyorum ben sana. I am yani dude perfect. Hadi kutum at onu. Hatta. Bak yürü git. Yürü git. Yürü git. Aga bana ver topu. Bana ver topu. Ah, vallahi gol attım ya. Gol! Gol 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 gol. Beşiktaş. Aa, deliler. Vallahi ileri at. Zaten maç. Ha uzatmalara kalmış. <laughs> Lan golü Dediğim gibi. Tara. Hep bu Tara yüzünden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tara. Tara anana Tara. Git anana oğlum. Senin ne işin var burada? Hesaplaşma kastım. Şundan bir şey alalım. Yıldız jetonunu. Ne yıldız jetonu? O şey. Bundan alacağız. Benim benim. Benim Berkcan takılırım kızlarla. Beni gören hoştur. Babasını gören koştur. Benim adım Berkcan. Takılırım kızlarla. Benim adım Berkcan. Etkisi etkisi. Benim adım Berkcan. Takılırım onlarla. Ver kayıt. Kayıt, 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 kayıt. Ee, şu. Abicim onlara alırsak çok büyük şey bilmem ne elde etmiş oluruz. Selamun. Ah. <laughs> Oğlum bizim tik ne yapıyor? Bizim tik. Bu tik bizim tik. Hı. Çok mantıksız bir şey oldu. Ayol. Hoş. Ayol hoş. Gel gel seni öldüreceğim ben. Abi şunu bir öldürmediniz. Mal mısınız siz ya? Tövbe tövbe tövbe. Tek gireceğim. Bitti artık bu iş burada. Bir sonraki videoda da Jack'imizi yirmi yaparız. Bir, bir, bir. Bir, bir, bir. Kanka. Kanka sensin. Ya bak hoş diyorum sana. Hoş diyorum. Hoş diyorum bak sana. Hoş. Böyle alırlar seni. Git bak arını keserim ha adamı. Ya da böyle ortada biri var. O yüzden ortaya gitmeyeceğim. Ya da gideyim mi? Gidiyorum. Aha da Bibi varmış. Bibilerim seni ha. Bibi. Ha! Ha! Orada bana nasıl çarpmadı? Aa! <laughs> Bir yukarıdan bol geliyor. Solunda Bibi var. Ne oluyor arkadaşlar ya?
Hemen bir yerde pusacağım. Bu kadar küçük alana. Bu kadarcık alana bir iki kişi öldü. Yani birini de ben öldürdüm. Diğerini öldürdüm. Daha da sıkıştır. Bul gelme. Nereden geliyorsun? Bul ya. Biliyorsun değil mi, yakınına gelsem ölürsün. Bibi. Bibi'ye burada. Girdik. Kanka onu oradan öldürürüz değil mi? Benim adım Berkcan. Bakalım. Kızım. Hayır. Öleceğim. Hayır. Ama birinci olursa var ya. Hı. Gittim kalıyordum. Ben kazanmasam da orada ölüyordum. yirmi sekiz geldi. Bakalım. Evet, bir kutumuz oluştu. İlk parmak challenge şöyle tam şöyle iki parmakla bastım bak. Ana altı altı. Tövbe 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 tövbe. Allah'ım ya Rabbi. Arkadaşlar ben bunu almak istiyorum. Boş ver. Şimdi mega kutu. Elmas ne demek ya? Hı, elmas sen büyük kutu açsam. Hmm. Evet, şimdi altmış sekiz taş var. Keşke dün o yarışçı parla olsaydı. Hemen girelim. Ya, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bay bay yani.